Şimdi de iftara özel çok lezzetli bir tatlı tarifiyle karşınızdayız.
Evet, tekrardan hoş geldiniz. Tatlı bölümümüzde de sizlere cevizli burma, Urfa tabiriyle hırtlevik yapacağız.
Hırtlevik yapıyoruz.
Hırtlevik demek küçük boğaz demek, yani dar boğaz, hırtlevik.
Evet.
Başlayalım.
Çok ilginç bir adı var.
Evet.
Baklavalık yufka. Malzemelerimiz: baklavalık yufka, ceviz, sade yağ.
Baklavalı yufka, ceviz, sade yağ yine ve sonra şerbeti, şeker ve su karışımı şerbetimiz.
Bu kadar basit malzemeleri.
Aynen, aynen, aynen.
Markette satılan hazır yufkayla deneyebilirsiniz. Baklavalık yufkayla. Şimdi ustam, gelişi güzel kopardın yufkayı.
Evet, bol ceviz ile. Evet, bol cevize sarıyoruz.
Değişik bir oklavan var.
Aynen, Mustafa ustamız seri ve pratik olduğu için açık tecrübe sayesinde direkt yani ölçme, biçme yok, şöyle yapma yok.
Evet.
Direkt kesip parçalayıp atıyor yani.
Evet. Evet, bir parça yufkadan kopardık elimizde. Gelişi güzel. İçerisine ceviz atıyoruz.
Rahat ceviz böyle rahat sanki sep sep böyle şey yap.
Şöyle mi atıyoruz?
He, öyle yırtar onu. Tane tane böyle serpmemiz lazım.
Evet.
Ha öyle.
Tamam. Daha sonra oklavamızı alıyoruz.
Tamam, sarıyoruz onu.
İncecik oklavamız.
Evet.
Gevşek sarıyoruz değil mi? Sıkı sarmıyoruz.
Normal rulo yapın gitsin. Aynı o şekilde. Evet, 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 evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi büzün.
Büzüştürüyoruz.
Aynen. Ve
Ve çekiyoruz.
aynen.
Nasıl oldu ustam?
10 numara. Gördüğünüz pratik bir tatlı.
Evet, herkesin yapabileceği bir tarif. Ustam, oldu mu?
Oldu.
Adı büyük. Kendisi pratik, hafif bir tatlımız.
Evet. Hırtlevik.
Evet.
Devam edelim ustam. Tepsiyi dolduralım. Haydi bismillah. Çok pratik. Herkesin yapabileceği iftara özel baklava tadında.
Evet, aynen. Hırtlevik tatlımız. Tabii cevizini de fıstıklısını da yapabiliriz. Baklava gibi olması için.
Evet.
Ama makbulü olan cevizlisi.
Evet, tepsimizi neredeyse doldurduk. Son hırtleviğimizi de ben yapıyorum. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Cevizi kıvamında koymanız gerekiyor. Eğer fazla koyarsanız patlıyor.
Tabii ki taşma olur, yırtılır.
Tecrübe ettik bunu. Evet. O yüzden fazla aşırıya kaçmayın. Sarıyoruz, doluyoruz. Büzüştürüyoruz. Ve tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, tepsiyi doldurduk.
Evet, şimdi tepsimizi fırına sürmek için yağlıyoruz. Yine sade yağ. Olmazsa olmazımız.
Tereyağın özü.
Evet.
Tepsinin altında yağlamıştık.
Altı da sade yağlı. Üzerine de bunu yağ sürdükten sonra tepsimizi fırına vereceğiz. Ondan sonra işlem tamam.
Evet, iftara baklava tadında hırtlevik tatlısı.
Evet.
Herkesin yapabileceği baklava tarifi.
Aynen, çok pratik, çok lezzetli ve hafif, o kadar da hafif olması. Evet, tatlımız hazır, şöyle göstereyim.
Şu anda hazır. Hadi fırına gidiyoruz. Kaç derecede kaç dakika pişecek ustam?
160 derecede ortalama bir 30 dakika pişiyor tatlımız.
Üzeri kızana kadar.
Evet, üzeri kızardı mı 30 dakika içinde. Ondan sonra soğuk şerbet sıcak tatlıya veriyoruz. Olayı bitiriyoruz.
Hadi götürelim hemen fırına.
Hırtlevik tatlımız fırından çıktı.
Evet.
Şimdi geldik en tatlı kısmına.
Evet, şerbetini vermeye şöyle şerbet de birebir şekerle su.
Şerbetle buluşturacağız. Şerbetin ölçüsü nasıl ustam?
Normal kadayıf şerbeti.
Tatlımız sıcak fırından yeni çıktı.
Tatlımız sıcak, fırın çıktı. Şerbetimiz soğuk olacak. Ki hamurlaşma olmasın. Tatlımızı bozmasın. Böyle bol şekilde şerbet veriyoruz. Onu bir 5 dakika içine çekmesini bekledikten sonra süzüyoruz gerisini. Ondan sonra sıfır şekerle sunuyoruz.
Sunuyoruz.
Evet, şimdi böyle 5 dakika çeksin.
Dinlensin.
Zaten çok şekerli bir tatlı değil, böyle ıslak ıslak değil.
Evet.
Şimdi bunu süzeceğiz, ondan sonra kuru kuru tane tane servis edeceğiz.
Sunumunu yapacağız. Tamam. Yaklaşık 5 dakika beklettik. Süzüyoruz şerbetimizi. Şanlıurfa'nın hırtlevik tatlısı hazır.
Evet, tatlımız şu şekilde sunuma hazır. Görüldüğü gibi kuru, şeker yok.
Evet.
Evet, şimdi servis yapıyoruz. Servisten önce tabağımızı cevizle bir süslüyoruz.
Süslüyoruz. Yatak yapıyoruz.
Aynen. Ondan sonra şöyle şuradan 4 parça şöyle.
Bir porsiyona 4 parça var.
Aynen. Bu şekilde. Üzerine biraz ceviz verdikten sonra
Tekrar ceviz. Oo. Afiyet olsun.
afiyet olsun.
İftarda tadına bakacağız. Ustam ellerine sağlık.
Evet, aynen. Teşekkür ediyorum.
Ellerine sağlık.
Sizin de elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Tarifini vermesi bizden, iftarda yapıp denemesi sizden.